Siz istediniz, ben istemedim. Bugün bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars. Evet arkadaşlar, Görkem de yanımda. Görkem de Brawl Stars oynuyor. Ben daha oyunu fazla ben oyunu, ben oyunu fazla bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, takım kuracağız.
Görkem'le birlikte takım kuracağız.
O da benim en sevdiğim karakterim.
Aynen. Gör, robot bir tane karakter var. O gelmiş Görkem. Görkem onu çok seviyormuş.
Çıldırdım.
Aynen, çıldırdı.
Duyuyorlar mı beni?
Bilmiyorum. Ay ay çok sesi var arkadaşlar.
Çıkar.
Çok sesi var. Kısacağım ben biraz. Şu an sunucuya bağlanıyor diyor ama anlamadım, gitti. Ben de.
Önce bağırıyorlar.
Bu arada arkadaşlar biz isimlerimizi sahte koyuyoruz. Yani, o yüzden neden Defne koymadım derseniz şaşmayın. Önce bir, böyle bir şey çıkıyor. Ben de oyunu yeni biliyorum.
Seni bekliyorum şu an. Takım kurmak.
Mavi dünya. Ya biliyorum o kadarını ama.
Ama dur şey bir dakika dur. Ee, bu şunu kapat.
Ay gördün mü?
Heh.
Evet arkadaşlar.
Yok.
Evet arkadaşlar, kulaklığı da çıkardım.
Tamam.
Hemen şöyle devam edelim.
Beni hala şimdi duyuyorsunuzdur.
Tamam. Evet. Az önce duyamıyor olabilirsiniz. Duyabiliyor da olabilirsiniz. Harika dedi. Anlamadım.
Ah!
Aa, ö Aa kolay iş sanırım.
Bunları öldüreceksin şimdi.
Hmm. Bu ne arkadaş?
Biri benim takım kurmak istiyor.
Oh tamam.
Hayır dedim. Abi birinin canı dört yüz, birinin canı yüz.
Onu da vurduk arkadaşlar. Bitti sanırım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da T N T'ler var. Ay.
King. İngilizce'de King'miş.
Ben onu T N T diyeceğim yine de.
King.
Ay.
Bomba desen daha mantıklı. Bas diyor bas. Bak.
Basıyorum.
Bak böyle bak.
He.
Ben ilk başta anlamıştım, sonra anladım.
Hmm. Bitti sanırım. Çünkü isim koymamız lazım. Bitti mi? Ay boz bu sanırım.
T N T'den ölecek o, ben biliyorum.
Tamam.
Burada doğuştan bir savaşçısın, artık savaşmaya hazırsın diyor.
Ne diyor? Bu oyunu yapan kişi
Adımız, adımız arkadaşlar tabii ki de ben ne olsun? Görsen ne olsun?
Ece Afan. Soy ismi de Afan.
Yok ya. Ben Elif diyeceğim. Ama ya da Ece daha iyi.
Ece.
Ece.
Tamam.
Ece, Eve, Efe.
Ulan ya, yanını.
Şimdi yirmi üç yapalım biz onu. Arkadaşlar. Hmm.
Ben şu an seni tanıyorum.
Oyunu ben birazcık biliyorum arkadaşlar. O yüzden birileriyle böyle savaşmaya çalışıyorsun. Kazanmaya çalışıyorsun. Ben eskiden oynuyordum yine. Birileri yardım etsin ama <laughs> ben bunlarla kaldım. Bunlar bana bulaştılar.
Kaç kaç takımının yanına kaç.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Ben şuradan dünyamı değiştireceğim.
Hadi.
Kimler toplamaya çalışacaksın elmasları?
Tamam tamam.
Elmas toplayın. Çabuk çabuk koş. Koş aldı birileri, tamam fırlanmanız gerekiyor.
Onlar benim için. Tabii. Ama bunu çok
Ne bekliyorsun oğlum? Vursana. Elmas bu da bu da bu da. Kaç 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 kaç. İki bin var yanında, iki bin.
En çok elması ben aldım sanırım. Ses yapma, Görkem dur. Ses yapma, ses yapma.
Ya durun öyle bir yer saldırdım.
Sen ya Görkem hiç komik değil. Hadi.
Kazanmış.
Bil, nerede? Neyse kazandık.
Dur sen ne?
Dur şimdi arkadaşlar, bekleyin. Sonra böyle kutu falan atacakmışız. Neyse.
Dur bakma, takım kuracağım.
Tamam da bende böyle bir şey çıktı. Ana sayfaya gideceğim. Hangi? Nereden gidiyor ki?
Gelsin.
Hmm. Arkadaşlar ben bunlardan koymak istiyorum. Bunu koyacağım. Yeter.
Hadi ben başlatıyorum.
Hmm. Ben de başlatacağım.
Başlattım.
Bakalım bakalım. Aa, hepimiz aynıyız arkadaşlar. Dur buraya gel diyor. Gel, ne oldu? Aa.
Yuh! Bin kişi saldırdı bana.
Tamam. Maç bitmeli. Maçı tabii bitirmemiz lazım bizim. Hayır ya. Ö- öldüm arkadaşlar. Gördünüz tabii. Öldüm ben. Oley. Hadi elmas kap.
Ne yapıyoruz?
Kaptık elması. Kaptık. Aa, abo, abo. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar ben bu oyunu gerçekten dediğim gibi tam bilmiyorum. Ee, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Herkes çıkartma koyuyor. Ben nereden çıkartma koyacağım? Ay. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Tamam. Ay, maç bitti. Oh arkadaşlar <laughs> hepimiz aynı hesabı kazandık. Yıldız oyuncuma. Ben de yeni katıldığım için yıldız oyuncu değilim. İşte.
Ben size ne oldu?
Bu arada biraz evet arkadaşlar.
Yeni karakter almışsın.
Tamam.
Tabii herhalde.
Ee,
Yok, ne olmuş?
Allah. Kutumda ne çıkıyor? Bakalım.
İnşallah yeni karakter çıkar.
Hayley'miş bizim aldığımız adı. E, sonraki hedef savaşçı Nita'yı alıyoruz arkadaşlar. Savaşçılara bakın. Arkadaşlar videom burada bitiyor.
Agnes öldü.
Hoşçakalın. Ee, abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Ve buna, bu serinin devamında gelecek.